Evet arkadaşlar, Kondisyon Yayınları Virtüöz Fizik Soru Bankası Ölçme 20'de beraberiz. Hemen birinci soruyla başlayalım. Isı yalıtımı termal enerjinin bir bölgeden diğerine transferini engelleme yöntemidir. Bir malzemeden diğerine ısı transferi iletim, konveksiyon veya ışıma yoluyla aktarılır. Buna göre verilen durumlardan hangisi ısı yalıtımı ile ilgili değilse karşısında verilen kutu hangileri ısı yalıtımı ile ilgili hangisi değil onu tespit edeceğiz. Yemek yaparken metal kaşık yerine tahta kaşık kullanılması ısı yalıtımı ile alakalıdır. Ve böylelikle eliniz yanmaz, tahta ısıyı iletemez, yalıtır. Bu ısı yalıtımı ile alakalı. Su dolu toprak testilerin sıcak havalarda ıslak bezle sarılması. Bu yalıtım amaçlı değildir. Burada şöyle bir şey söz konusudur. O ıslak bez üzerindeki su buharlaşırken çevresine ısı enerjisi aldığı için testin içerisindeki suyun bir miktar daha soğumasını sağlar. Bu yalıtım amaçlı değil, İçerideki sıvının sıcaklığını düşürmek amaçlı yapılan bir çalışma. Binaların yapımında dış cephelerin strafor veya taş yünüyle kaplanması bu ısı yalıtım amaçlı bir durumdur. Kışın parklarda metal banklar yerine ahşap banklara veya sıralara oturulması. Burada metalin ısı iletim hızı iyidir. Sizden hemen ısı alıp iletmeye başladığı için siz soğuğu hissedersiniz. Ama burada ahşap ısıyı iletemez. İyi bir yalıtkandır. Dolayısıyla sizin kısa bir sürede sıcak bir ortamda oturmanıza yardımcı olur. Hemen oturduğunuz bölgenin ısınmasını sağlar. Dolayısıyla bence bu ısının yalıtımıyla alakalı bir süreçtir. Kesilerek güneşe bırakılan karpuzun kısa bir süre sonra soğuması, üzerindeki su partiküllerinin ya da meyve suyunun buharlaşırken çevresine ısınılarak meyveyi soğutması anlamına gelir. Dolayısıyla bu da ısı yalıtımı değil. Hangileri ısı yalıtımıymış? 1, 3, 4. Hangileri değilmiş? 2 ve 5. Bu şekilde bahsedebiliriz. Devam edelim. Isı yalıtımı günlük hayatta enerji tasarrufu sağladığı gibi bazen hayatımızın kolaylaştırmada yardımcı olan etkenlerdendir. Yukarıda verilen görsellerin hangilerinde ısı yalıtımı veya ısı yalıtımı için kullanılan yöntem ya da araçlardan söz edilebilir? Mesela çift cam. Burada ısı yalıtımından ne yapabiliriz? Bahsedebiliriz. Binaların straforla kaplanması ısı yalıtımı amaçlı. Bir kuşun tüylerini kabartarak içerisine hava partikülleri alması, bunun sebebi iyi bir ısı yalıtımı sağlamasıdır. Katman katman olmak her zaman ısı yalıtımını ne yapar? Aktarır. Bu yeni dönemde çok sık kullandığımız kuş tüyü montlarda da benzer bir durumdan faydalanıyoruz esasında. Geldik termoslar, içerisinde hava boşluğu bırakılan Şöyle bir kap. İçerideki hava boşluğu iletim yoluyla ısı transferini engelliyor. Bir de içerisinde parlak yüzey yaptığınız için ışıma yoluyla ısı transferinin de dışarı gitmesini engelliyor. Ağzını da sıkıca kapattığınızda içindeki maddenin sıcaklığını uzun süre aynı kalması, sıcaksa sıcak, soğuksa soğuk kalmasını, ne dışarıdan özellikle içeridekinin dışarıya ısı vermesini engelliyor. İçeride bu hava yalıtımı sebebiyle, hava boşluğu sebebiyle dışarıdan da ısı almayı engeller. Dolayısıyla her iki koşulda faydalanırız. Bakın, binaların yapımında kullanılan tuğlaların aralarının hava boşlukları olması, bu aynı kuşların kışın soğuk günlerde tüylerin arasına hava alıp katman katman tüylerini kabartmalarıyla aynı mantıktır. Bu hava boşlukları ne yapıyor? Isı yalıtımını sağlıyor. Peki size bir şey soracağım. Bir strafor köpük dediğimiz bu binaların dış kısmına kapladıkları malzeme ya da ambalajlarda kullanıyoruz. Zarar görmesin malzemeler diye. Size kısa bir bilgi. Bu straforun ne kadarı hava biliyor musunuz? Neredeyse %95 ile %99 arası içerisinde hava boşluğu var. İçindeki madde miktarı çok az. Zaten bir strafor yaktığınızda, büyük bir strafor bloğu yaktığınızda küçücük bir leblebi kadar madde kalıyor ya da kalmıyor ortamda. Yani içerisini bu maddenin, bu yapının neredeyse %95'inden fazlası hava boşluğundan oluşuyor. Bunu özellikle dikkat. Bunların hepsinde yalıtımla ısı transferinden, ısı yalıtımından bahsedebiliyoruz dedik. Geldik üçüncü sorumuza. Ne diyor üçüncü sorumuz? Şekilde görülen içi boş camdan yapılmış fincana sıcak çay doldurulmadan önce metal çay kaşığı konuluyor. Daha sonra fincana çay dolduruluyor. Yapılan bu işlemlerle ilgili olarak aşağıdaki soruları cevaplandırınız. Önce çay kaşığı koydu, sonra sıcak çay koydu. Kaşık konulduktan sonra sıcak çayın doldurulma nedenini açıklayınız. Buradaki olay şu. Şu sizin cam bardağınız. Şöyle biraz da kalıncanı bir cam bardak düşünün. Esasında bu cam bardağı katman katman birçok parçadan oluşuyor olarak düşünebilirsiniz. Birinci katman, onun içine yapılmış ikinci çay bardağı katmanı, onun içine yapılmış üçüncü çay bardağı katmanı, bu şekilde katmanlardan oluşur. Siz bunun içerisine sıcak suyu koyduğunuz andan itibaren, eğer bardak soğuksa, koyduğunuz çay da çok sıcaksa, ilk önce şu içerideki katman hızlı bir şekilde sıcaklığını artırıp genişlemek ister. Ve henüz de ısıyı dışarı tam iletemediği için dışarıdaki bardak küçük kalmaya, yani boyutunda kalmayı tercih ediyor. Bu durumda içerideki bardak dışarıdaki bardağı zorladığı için çatlama gerçekleşir. Çatlamasın diye bunun içerisine ne koyarsınız? Bir metal kaşık koyarsınız. Metal kaşık sıcak çayın ısısını hızlı bir şekilde alıp dışarıya ilettiği için içerideki sıcaklık artışının, ilk katmandaki sıcaklık artışının çok fazla olmasını engeller. Bu durumda ne olarak geçiyor?
Değil mi? Işın hızı ısının hızlı bir şekilde dışarı iletilerek içeride yaratabileceği bir zararı engellemek için kullanılıyor. Metal kaşık yerine tahta kaşık konsaydı bu işlemde hedeflenen amacı ulaşılabilir. Hayır. Tahta kaşık hızlı bir şekilde iletemeyeceği için buradaki amacımıza ulaşmış olmazdık. İçine metal çay kaşığı konulan boş fincana sıcak çay yerine soğuk meyve suyu doldurulsaydı aynı amaca ulaşabilir miydi? Yani orada da birden büzüşmek isteyecek ama orada içerisine soğuk bir madde koyduğumuz için kırılmanın gözlendiği çok da karşılaştığımız bir durum değil diyebiliriz. Ama hızlı bir şekilde dışarıdaki hava da çok sıcak olmadığı için içerideki suyun sıcaklığını birden kaşık artıramayabilirdi. Dolayısıyla bu seçeneği maalesef eliyorum arkadaşlar. Dördüncü sorumuz ne diyor? Isı transferinin maddeler arasında iyi olmaması birçok yerde günlük hayatı kolaylaştırmaktadır. İnsanlar maddeler arasında bu transferi zorlaştırmaya veya engellemeye yönelik malzemeler veya yöntemler geliştirirler. Yani bazı yerlerde ısı iletimi iyidir, bazı yerlerde ısı iletimi kötüdür. Yani buna göre tedbir almamız lazım. Şimdi mesela ne? Çok kalın tek elbise yerine aynı kalınlığı sağlayacak birkaç elbise üst üste giyme. Burada üst üste giydiğinizde katmanlar arasında hava boşluğu bıraktığınız için az önce kuşlarda verdiğimiz örnek gibi ısı yalıtımını çok iyi yaparsınız. Isı iletimini zorlaştırırsınız. Dolayısıyla vücudunuzdaki ısının dışarı çıkması zorlaştığı için sizin sıcak kalmanızı sağlar. Bu hangi? Burada ısı transferinin zorlaştırılması hedeflenmiştir. Evet, burada ısı transferinin zorlaştırılması hedeflenmiştir. Kışın su borularının etrafının keçe veya benzeri malzemelerle kaplanması, burada da ısı transferinin zorlaştırılması hedeflenmiştir. Çünkü dışarısı çok soğuk olursa su borusundaki içindeki su hızlı bir şekilde ısı enerjisi verip bu ısıyı kaybedip sıcaklığını düşürüp donarsa borunun çatlamasına sebep olur. Burada da ısı transferinin zorlaştırılması hedeflenmiştir. Yani ısı yalıtımı sağlanmıştır. Kış günü parkta bulunan tahta ve demirden yapılmış banklardan tahta olana oturmak ısı transferini zorlaştırdığı için sıcak oturmanızı sağlar. Bu da buna karşılık gelir. Soğuk bir ortamdan sıcak bir ortama giren kişinin gözlük camlarının buğulanmasının bununla bir alakası yok. Bir ısı transferinin engellenmesi ya da şey değil. Orada hava moleküllerinin sıcaklığı birden ne yapıyor? Düştüğü için buhar haline geliyor ve etrafına yapışıyor. Geldik. Beşinci sorumuz. Bilgisayar çalışırken sıcaklığı en çok artan parçalar işlemcilerdir. Sıcaklığı artan bir işlemciden ısıyı soğurarak dağıtmak ve işlemci yakınındaki ısınan havayı dışarı atmak amacıyla görseldeki gibi işlemci soğutucuları kullanılır.
Hemen bu işlemci soğutucusuna dikkat edelim mi? Bakın bir, şurası alüminyum. Ve böyle katman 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 levha levha. Siz bunu şöyle kenara doğru açtığınızda şu kadar görünen o katman katman levhayı açarsanız koskocaman bir levha haline gelir. Esasında bu içeri dışarı giriş çıkışlar dışarı temas eden yüzey alanını artırıp bu maddenin böyle geniş bir levha gibi davranmasını sağlıyor. Ve alüminyum en önemli özelliği çok hızlı ısı iletimi sağlaması. İçeride ısınan ısıtıcıdan ısıyı alıp hızlı bir şekilde dışarıya ne yapıyor? İletiyor. Dolayısıyla bu bir. İkincisi yukarıdaki fan da içeriye dışarıdan soğuk hava, pardon ya da içerideki sıcak havayı <coughs> alıp atmak için ya da içeriye soğuk hava üflemek için kullanılabiliyor. <coughs> Pardon arkadaşlar. Şimdi geldik. Alüminyum ve bakır kullanılması, yüzeyin kıvrımlı olması hangi değişkenleri artırarak? Yüzeyin kıvrımlı olması dışarıya bakan yüzey alanının artmasını sağlar. Yani bunu şöyle düşünün. Bir kağıdı buruşturdunuz. Böyle kat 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 yaptınız. İncecik şöyle bir şey, çubuk gibi bir şey elde ediyorsunuz. Ama esasında bu kağıdı açtığınızda şöyle geniş bir kağıt. Buralarda kıvrım izleri var. Esasında bütün yüzeyin yani dışarıya havaya temas etmesini sağlıyorsunuz ama az yer kaplamasını sağlamak için katlıyorsunuz. Kalorifer peteklerinin de dilim dilim yapılması aynı mantıktır zaten. Burada yüzey alanını artırarak ısı iletim hızını artırmak hedeflenilir. Alüminyum ve bakır kullanılması, o da bu iki metal ısı iletim hızları çok hızlı, çok fazla olan metallerdir. O yüzden tercih edilir diyoruz. Fanın çalışması ile sıcak havanın dışarı çıkması nasıl hızlandırılır? İçerideki sıcak havayı emer, yukarı doğru üflemeye, yukarı sıcak hava üflemeye başlar. Bu arada aradaki boşluklardan içeride hava azaldığı için oraya soğuk hava girmeye başlar. Böylelikle de içerideki havanın sürekli soğuk kalması sağlanır diyoruz. Aşağıdaki verilen 6. sorumuza geçebiliriz. Aşağıda verilen durumların nedenlerini ısı iletim hızını etkileyen niceliklerden faydalanarak açıklayınız. Cam fırınlarında fırından erimiş cam çıkarılırken kauçuk eldiven kullanılır. Çok sıcak. Kauçuk eldiven kullanıyorsunuz. Sebebi ne? O kauçuğun ısı iletimi o kadar yavaş ki, ısı yalıtımı o kadar iyi ki ne yapıyorsunuz? Elinizin yanmasını engelliyorsunuz. B. Binaların ısı yalıtımında ince taş yünü yerine kalın olanı tercih edilmeli. Kalınlık arttıkça ısı yalıtımı artar, ısı iletimi yavaşlar. Dolayısıyla binanın sıcaklığını uzun süre koruması sağlanır.
Bunu da açıkladık diye düşünüyorum. Kalorifer petekleri düz plakalar halinde değil de dalgalı olarak üretilmesi o peteği açtığında şu kadar bir alana tekabül eder ama içeride kapladığı yer bu kadardır. Dolayısıyla siz şöyle bir kalorifer peteği kullanıyorsunuz ama şu kadar yüzeyden odaya ısı transferi yapmasını sağlıyorsunuz. Yani transfer alanını artırmış oluyorsunuz. O da transfer hızını artırır. Dolayısıyla bu önemli bir faktördür. Soğuk su dolu ağzı kapalı cam bir şişenin götürüldüğü ortamın sıcaklığı ne kadar yüksekse şişedeki su o kadar hızlı ısınır. Sıcaklık farkı arttıkça ısı iletim hızı artacaktır arkadaşlar. Yani ortamın sıcaklığı ne kadar fazlaysa sıcaklık farkı o kadar fazla. Dolayısıyla ısı iletim hızı da o kadar fazla. Yani şöyle söylemiştik, az önceki testlerden birinde verdim. Diyelim ki iki ortam var. Buranın sıcaklığı 100 derece, buranın sıcaklığı 0 derece ise çılgın bir hızla ısı transferi gerçekleşir. Ama bu ortamın sıcaklığı 24 dereceye düştü. Bu ortamın sıcaklığı 23 dereceye düştüyse, çıktıysa pardon, o zaman gerçekleşen ısı iletim hızı çok yavaştır. Neredeyse ilk ortamın sıcaklığı birbirine eşitlendiğinde artık ısı transferi de ne olacak? Duracaktır diyoruz. Yedinci sorumuz, su altı dalış elbiseleri polyester, kauçuk ve polyester olarak 3 tabaka halinde üretilir ve bu tabakaların arasına hava basılır. Dalış elbiselerinin kalınlığı 0,2 cm ile 0,8 cm arasında değişmektedir. Dalışlarda kullanılan kıyafetlerin seçimini etkileyen unsurlar bölgedeki suyun sıcaklığı ve dalış süresidir. Dalış elbiselerinde başlık olması önemlidir. Başlık başın soğumasını engelleyerek hipotermi, yani vücut sıcaklığının tehlikeli derecede düşük seviyelere gelmesi dediğimiz riski azaltır. Dalış elbiselerinin polyester ve kauçuktan üretilmesinin nedeni ne olabilir? Bir kere bu iki maddenin de ısı iletim hızı çok zayıf. Dolayısıyla sizin ısınızı dışarıya suya aktaramayacak. Bir ikincisi, dış kısmında polyester kullanılmasındaki en önemli faktör suyu geçirmemesi. İç kısmında kauçuk kullanılması ise havayı bastığınızda o da iyi bir ısı yalıtımı sağlıyor. Bir de oraya hava bastığında içeride hava alabilecek bir malzeme olması lazım. Kauçuk arasında boşlukları oldukları için içerisine hava da alabilir. O yüzden polyester ve kauçuk tercih edilir. Polyesteri koyarsınız, araya kauçuk madde, dışı polyester. Şu iki kısım su geçirmez. İçerisi hava boşlukları olduğu için buraya hava bastığınızda bunun kalınlığını ne yapabiliyorsunuz? Değiştirebiliyorsunuz. Bunlar etkili faktörler. Dalış elbiselerinin katmanları arasına hava basılmasının gerekçesi ne olabilir? İçerideki hava kalınlığı arttıkça aynı çift cam gibi ısı iletim hızını oldukça ne yaparsınız? Yavaşlatırsınız.
Bu amaçla bir hava basarak kalınlık artırıyorsunuz. Kaçtan kaça çıkartıyorsunuz? 0,2'den 0,8'e kadar çıkartabiliyorsunuz. Dolayısıyla burada bir balon gibi şişiyorsun esasında elbiseyi. Böyle düşünebilirsin. O hava katmanının kalınlığı arttıkça ısı transfer hızı da yavaşlayacaktır diyebiliriz. 8. sorumuzla devam edelim. Kışın hava sıcaklığının -16 santigrat derece değerine kadar düştüğü Kayseri'de binaların dış cephelerinde yalıtım malzemelerinin kullanıldığını bilen Yiğit bununla ilgili olarak proje ödevi hazırlamıştır. Hazırladığı poster sunum şeklindeki ödevin konusu ısının iletim hızının bağlı olduğu değişkenler olup 1, 2 ve 3 durumlarında poster sunumunda alt başlıklar olarak bahsetmiştir. 1. Yaşadığı binanın dış cephesinde strafor köpük kullanılmasının yakıt tasarrufunda etkili olması. Yakıt tasarrufunda etkili olmasını nasıl söyleyebiliriz? Bu straforu kullandığımızda neyi sağlamış oluyor? Isı iletimini yavaşlatmış oluyor. Böylelikle ısı iletimini yavaşlattığı için desenize içerideki sıcaklığı uzun süre korumuş oluyor. Tamam. Dolayısıyla da binanın ısınması için harcanan yakıtın azalmasını sağlıyorsunuz. Dolayısıyla burada strafor kullanılmasındaki temel sebep ne? İletim katsayısı, maddenin ısı iletim katsayısı. Dış cephede kullanılan strafor köpüğün kalın olmasının sebebi kesit uzunluğu, yani kalınlığı ne kadar fazla olursa ne olacaktır? Isı iletimi o kadar yavaşlayacaktır. Binada kullanılan pencere sayısının az ve pencerenin küçük yapılması. O yüzden ısı iletiminin gerçekleşebileceği alanların mümkün olduğunca küçük tutulması, yani yüzey alanına dokunmak için yapılan bir işlemdir diyebiliriz. Evet, bir sonraki ölçmemiz 21. soru. 21. soruda görüşmek üzere. 21. testimizde ölçme 21'de görüşmek üzere diyorum. Hepinize iyi çalışmalar.